Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber ve Arya ile beraber kinetik kum yapacağız. Önce 6 bardak unumuzu döküyoruz Arya'cığım. 2 bardak irmiğimiz var. Bunları da döküyoruz. 1 bardak bebek yağımız. 2 tatlı kaşığı da tarçınımız var. Bunları güzelce yoğuruyoruz. Evet, kinetik kumumuz hazır. Siz de evdeki kürek, kovalarınızla veya kek kalıplarınızla şekiller çıkartarak oyununuzu devam ettirebilirsiniz. İyi eğlenceler.